Benle gel. Sağlı benle gel. Devam et benimle. Yürü benimle. Onların ton geçi sollu. Bak kal burada bekle. Gitme gitme. Burada kal. Bekle. Sol BF. Koş gel direkt monodur yaklaş. Önüne. Devam et yürü. Yürü meteor. İleri mece monoya monoya koş. Vur. Yan çevir 2'yi. Hemen geri gel. Çık geri. Kaç bak durma. Kaç durma des atacak. Durma. 60 kaçarak hazır arkana vur.
Evet.
Maç çık geri meç vurdu. Durma. Kaç kaç. 60 meceden vur. Ferik 5 at. At Ferik 5 at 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 at.
Abi.
Onlar ölecek at. Hemen geri gel. Heli geç aldı. Geri gel. Geri gel. Cenne'yi aldı. Presi alın. Hadi lan Osman. Z saf geri gelsin. Çık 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 çık. Saf geri gel. Çık. Çık 7'yi aldım ben. Kaç kanka? Yok mu resmen şey o çarda?
Var var kanka bir saniye.
Tamam dönme. Sağlı gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Koş yürü. Toz bas suratla yürü bana. Devam et. Koş devam et. Atlas vur. Atlas vur. Atlas vur. Atlas vur. Atlas vur. Tepeye aldım ben yana buradaymış. Vur Atlas'ı solda da Ryota. Hemen Ryota'yı tekle bak kestikten sonra. Tekle.
Çocuğu ya.
Tamam gel sağdan gel gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Devam et benimle. Yürü ben de. Koş koş sağdan gel. Sağdan gel. Devam et benimle. Yürü. Hemen soluna dön şimdi gel yaklaş. Yürü. Devam et. Koş koş. Direkt karşına atmış. Vur. Tek at. Yürü bir daha meteor. Koş ilerle. Devam et. Devam yürü. İleri ileri mece geri gel. Geri gel. Kafana vur. Hemen geri gel. Kafana saf geri gel. Saf geri gel. Saf geri gel. Kaç. Kaç durma. Kaç durma. Bende gelme. Kaç. Git git. Terse git. Terse git. Terse git hazır. Yap direkt şuraya. Seri yap kıpırdama. Seri yap. Onların bahçeye bakın karşına direkt. Atlasın kafaya. Şunu safa gel. Öldür şunu. Tekle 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 şunu. Tekle şunu. Tekle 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 tekle. Önüne 60 gel direkt geri yaklaş. Vur. Yanda vur. Yanda tur. Yanda at. Yanda. Sonra sol içten gel. Sol içten gel hemen. Gel devam et. Koş koş yürü bana devam et. Toz bas suratla bak yürü. Direkt BF sağdan gel. Sağdan gel girişe bak. Direkt meşleri billeyerek. Koş meteor. Vur. Ferik 5 at. Hadi lan Furkan. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Çık geri. BF dön solda 60 yaklaş yürü. İleri billere bak. Koş 60 yürü oraya. Vur. Yanda vur ileri. BF doğru. Hemen geri gel. Geri gel bak. Geri gel. Z bas tekten. Hemen çık geri. Bak beni alırsın. Çık geri. Meşten yeme.
Böyle amına koyayım ya.
Ölmeyin lan. Öldünüz mü? Tamam gel GT. 2'ye hazır.
Evet, tamam.
Geç 2'ye geç 2'ye. Direkt FR 12'ni bas. Hemen gel direkt öne. Koş koş yürü. Abi iki parça Rons eksik ya. Olsaydı güzel olacak da.
Bu sıkıntı ya.
Yapamadım bir türlü satayım. Bulamıyorum pazarda. Koş öne devam et önüne yürü. 60 direkt okçu önüne. Vur. Mağa koş ilerle devam et. Devam yürü. Düz koş sağlı gel. Sağlı. Kanka. Devam et önüne yürü 60'a. Gitme gitme. Reosta'yı aldım. Burada mı?
Çek.
Devam et önüne.
Tamam.
Koş koş yürü önüne. Yürü önüne. Düz koş. Düz koş. Ben de gel. Devam et önüne. Yürü önüne yürü yürü. Koş koş düz koş. Soluna dön şimdi koş. Devam et önüne. Toz bas. Devam et önüne. Yürü yürü 60'a devam et önüne. Yürü. Vur. Fakat hemen Atlas'a dönsene içinde bak. Gel Atlas'a. Hemen.